Bir kültür kenti olduğu her yanıyla artık teyit olan Diyarbakır'da bütün bu kültür ve sanat organizasyonlarını e, o organize eden kıymetli bir misafirim var. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Daire Başkanı, yanlış söylüyorsam düzeltirsiniz herhalde, Zeynep Yaş. Kendisiyle tanışalım, bakalım neler yapıyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizin
Doğru söyledim değil mi? Kültür Sanat Daire Başkanı.
Kültür, e, tür, e, kültür ve sosyal işler. Evet.
Ne yapıyorsunuz Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı olarak?
Ee, aslında şöyle, yani kültür e, e, her şeyden önce kentin kültür politikası ile ilgili olarak e, belirlenmiş olan stratejik planlamamızın e, kentin hayatına, gündemine kazandırılmasına yönelik olarak e, dairemiz çalışma sürdürüyor. Ama bununla birlikte tabii ki aynı zamanda ihtiyaç duyulan e, ve bu stratejik planlamada eksik kaldığımız zamanlarda da kültür sanat üretimlerini e, üretimleriyle ilgili olarak e, aynı zamanda çalışmaları e, biz e, birim olarak, yani daire başkanlığı olarak e, ele alıyoruz. İhtiyaç duyduğumuz noktalarda biz bunları gündemimize koyup projelendirip e, aynı zamanda e, kentlilerin e, ilgi odağını e, oluşturabilecek şekilde ve kendi ihtiyaç duydukları e, alanlar olarak biz kendilerini hizmet olarak hazırlayıp sunuyoruz.
Uzun bir boşluk oldu. Bu bir nekahet dönemi diyelim, diyelim e, kayyum dönemi. Hemen akabinde e, işte belediyeler el değiştirdikten sonra çok yoğun bir çalışma görüldü. Bu sene içinde neler yaptınız kültür sanat aktivasyonları olarak?
E, bu kent zaten e, kendi e, potansiyeli e, kültür üzerine kurulu kentlerimizden e, biri. E, her ne kadar e, siyasetin belirleyicisi olan bir kent e, bile en çok kültür alanıyla e, bütün Kürtlerin gündeminde kendini var etmiş bir e, alan burası. Dolayısıyla bu e, şöyle ifade etmek gerekiyor. Evet, bu nekahat dönemi olduğunda bile aslında kültür, sosyal ve sanatsal faaliyetler bu kente her zaman sürdü. Her zaman e, bu kentin dinamikleri bunları işlediler e, ve sürdürdüler. E, belediyeler bu konuda tabii ki birinci derecede halkın beklentisine cevap vermesi gereken e, bir e, yapı ve kurum. E, bu kurumlar geldikten sonra e, biz bunları biraz yükünü artık e, onu e, yüklenmiş olan ve e, kentteki herkesin bir yandan el attığı ve sürdürmekte olduğu kültürel çalışmalarla birlikte Daha iyi nasıl yapabiliriz'i aslında organize ediyoruz. Yani biz bu çalışmalarımızı yaptığımızda sadece işte personeller e, oturup bu çalışmayı sürdürmüyoruz. Biz bunu bütün kentin dinamikleriyle, sanatçılarıyla, e, aydınlarıyla, entelektüelleriyle, e, fikir sahibi halkla e, bir bütün olarak aslında bu fikirleri olgunlaştırıp belediye olarak buna öncülük etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu kadar fazlalaşmasının önemi daha önce birikmiş olanın daha hızlı bir şekilde bizim halkın hayatına koymaya çalışma halimiz. Tabii bunun mekanla ilişkisi çok önemli. İşte seçimlerle birlikte kentin mekanlarında özellikle eksik kaldığımız alanları daha işlevsel olarak kullanıp bu mekanları halka açmaya başladık. Aslında en çok kültür alanının görme biçimi daha çok bu şekilde. Yani bu sekiz yıllık süreç içerisinde en çok atıl olan kültür alanıydı. Çünkü kentlilerin beklentisine cevap veremeyecek durumda olan etkinlikler yapıldığından e, o oranın zaten e, mevcut olan, e, devam eden o etkinlikler bile atıl durumdaydı. Bizim yedi müdürlüğümüz var. E, Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığı yedi müdürlüğü var. E, Her bir müdürlüğümüzü aslında mesela işte Müzeler Müdürlüğümüz, yani sekiz yıl boyunca müze, müzemizde çok ciddiye alınabilecek çalışmalar yürütemedik. Çünkü biz müze olarak kentin hafızasını, kültürel mirasını çalışan bir yapıyken bir anda o müze işlevsizleşti. İşte başka alanlara için kullanılmaya başlanılan bir mekanken biz şimdi yeniden e, projelerle, çalışmalarla aslında e, yapılmamış olan o kültürel miras ve hafıza ile ilgili çalışmaları yeniden e, yeni sürecimize daha iyi bir şekilde hazırlayıp halkın hizmetine e, tekrar kazandırmaya çalışıyoruz. E, Mesela Kültürel Miras Şube Müdürlüğümüz bizim en pasivize edilmiş alanlarımızdan bir tanesiydi. Hatta yeri yoktu, müdürlüğü yoktu, doğru düzgün hiçbir e, programı yoktu, işlevselliği yoktu. Şu an stratejik planlamamızda en çok e, alanımızı kaplayan müdürlüklerimizden bir tanesi. Bu müze müdürlüğümüzü, kur, şubemizi kurduk. Bununla birlikte kentteki nadir eserler, nadir eserleri koruma altına almak, kayıt altına almak, kataloglaştırmak ve özellikle arşivlerin daha görünür kılınması için müze bünyesinde mesela biz bu nadir eserler bölümünü yeniden oluşturduk ve şu an onunla ilgili çalışma sürdürüyoruz. Ee, onun dışında zaten kültür ve turizm alanı ile ilgili olarak çok aktif bir şekilde kentlerin hizmet görebileceği bir alana e, e, hiz-, e, açtık ve bu alanda işte, e, özellikle dezavantajlı, mesela dezavantajlı işte köylerde yaşayan kadınların gelip kentin kültürel miras değerlerini yakından tanıması için projelerimiz oldu. E, çocukların hakeza köylerde yaşayan çocukların, e, kenti, e, kenti ve kenteki kültürel miras değerlerini daha yakından tanımaları için, e, onlarla ilgili projelerimiz oldu. Hakeza kentten, e, ilçelere, e, doğru da aynı çalışmaları sürdürdük, turizm çalışmalarını, e, ve bunun, e, bunu sürdürmeye devam ediyoruz aynı zamanda. İşte, e, e, kültür festivallerimiz devam ediyor. E, yani çok yakın zamanda siz de takip ettiniz zaten. E, bir, e, iki bin on dokuzunda en son birincisi yapılmış olan, e, Çocuk Tiyatro Festivali'ni on üç ilçemizde yirmi dokuz gösterimle, e, biz, e, e, iki, bir hafta boyunca, e, çocukların hizmetine olabilecek bir, e, kültür faaliyeti yürüttük. Bizim müzik birimimizin, e, konservatuvarımızın müzik çalışmalarıyla dönemsel olarak, e, işte bahar şenliğiyle biz mesela yine köylerde özellikle, e, çocuklarla atölyeler, müzik atölyeleri yaptık. E, bu, e, yaz sezonu içerisinde yirmi dört köyümüzde yine müzik atölyelerini ve, e, müzik ve, m, resim atölyeleriyle, e, sera-, seramik atölyeleri, dil atölyeleriyle biz yeniden çocuklara, e, kültür, sanatı, dili, e, ulaşamadıkları yerlerde erişime açabilecek çalışmalar yürütmeye çalışacağız. E, tiyatro festivallerimiz, işte sinema festivalleri, e, bi-, bütün hafta sonları, yani her cuma ve, e, şey, cumartesi ve pazar, e, bizim burada kesinlikle, yani hiç, e, tatil, işte bayramlar vesaireler, bunlar hiç boş geçmeksizin her zaman burada bir kültür sanat faaliyetimiz var. E, mesela sinema gösterimlerimiz var hafta sonları. Çocuklara yönelik olarak iki, e, seansımız, büyüklere yönelik olarak ücretsiz ve bütün bu yaptığımız çalışmaların hepsi ücretsiz bu arada. E, kültür sanata erişimi sağlamak için özellikle kente yaşayan ve, e, erişim konusunda dezavantajlı durumda olan kadın ve çocuklara özellikle, e, hatta engellilere yönelik olarak ilk defa, e, belki de, e, Türkiye'de engelsiz sinema günlerini, e, düzenledik. E, ve bu çalışmaları, e, biz toplumun bütün kesimlerine yayarak, e, e, sinema gösterimlerini artık engelsiz sinema, hani sinemayı izlemekle birlikte, e, işte görme engellilerin ya da işitme engellilerin, e, izleyebileceği, e, seanslar yaptık.
Nasıl bir şeydi o engelsiz?
E, ve bu çalışmalar, e, burada sürecek tabii ki.
E, bunun yanı sıra e, tabii ki bizim Sine bir e, programımız var. Üç ayda bir e, kendi programını yenileyerek dediğim gibi hafta sonları e, gösterimleri devam ediyor. Ama biz bu gösterimleri sadece merkezileştirip kendi e, işte e, Çanda Amed'te göstermiyoruz bunları. Biz bunları e, her bir programla kentin diğer ilçelerine, diğer kurumlarına, diğer e, alanlarına da taşıyarak e, biz bunları yapmaya gayret gösteriyoruz. Ama bunlarla birlikte işte gezici sinema çalışmalarımız var. E, bu, bunları köylere kadar taşımak istiyoruz. Aynı zamanda bu çalışmaları e, planlıyoruz şu an, planlama aşamasında. Bunun yanı sıra Dengbej evimiz var biliyorsunuz. E, aylık ortalama elli binin üzerinde e, dinleyiciye, ziyaretçiye e, hizmet veriyoruz. E, sürekli divanlarımız, haftanın altı günü orada divanlarımız devam etmekte. Biz şimdi bunu daha kent geneline de taşımaya çalıştı, çalışacağız. Ee, işte bir divanımız müzede kurulacak ve müzene, müzeye gelen e, kültürel, somut olmayan kültürel mirasımız ve müziğimizin kökeni olarak kabul ettiğimiz dengbejlik kültürünü e, biz müzede gelen ziyaretçileri onunla karşılayacağız mesela. Ve biz birkaç belirlediğimiz turizm e, ama aynı zamanda kentteki e, kent kültürünü daha yakından tanımak isteyen, sözlü kültürümüzü daha yakından tanıması için e, biz bunları parklarda, e, açık hava alanlarında e, ve daha birçok e, turiz, turizme yönelik olarak açtığımız alanlarda halkla buluşturabileceğimiz divanları da e, oluşturmaya çalışacağız.
Araya girmek isterim. Şey gibi o da e, Dengbej evi gibi haftada altı gün mü yoksa belirli zamanlarda mı?
Yani bir program çerçevesinde biz şu an e, hazırlıyoruz e, ve bu artık e, yere göre değişecek.
O zaman şey diyebilir miyiz? Diyarbakır yeni dengbej evlerini evlerine hazırlanıyor.
Ee, yeni biz ev demeyeceğiz buna. Yeni divan, dengbej divanlarına hazırlanıyor. Elbette ki, elbette ki biz bunu ve e, genç dengbejlerin de artık e, bu e, kuşaktan kuşağa aktarılmış olan kültürümüzü sürdürebilmeleri için e, bizim onlarla da bir çalışmamız var.
Bu iyi bir müjde bence.
Aynı zamanda kentte yaşayan sokak müzisyenleri, e, kentin e, işte halk danslarını bugüne kadar taşımış olan ha, halk danslarına yönelik olarak da çalıştaylarımız, sempozyumlarımız ve bu, bunları daha aktivize edebileceğimiz projelerimiz var. Bunlar üzerinde de çalışma sürdürüyoruz tabii ki.
Bir de konserleriniz var mıdır? Ara ara veriyor musunuz? Önümüz sonbahar artık ya da yaza girmeden, sonbahara girmeden öyle bir çalışmanız da var mıdır?
E biliyorsunuz Kürtler müziksiz yaşayamaz.
<laughs> Hayatın her alanında e, biz zaten bir program ayarladığımızda bile e, bir e, gönüllü bir grup bulabiliyoruz hemen ya da işte e, bir şekilde müzik her zaman bir yerinde yer alıyor. E, tabii ki biz bunların daha büyüğünü yapmak istiyoruz. Ancak biliyorsunuz konserleri düzenlemek biraz tasarruf tedbirlerine takıldığından dolayı ya sponsorlarla ya da bir şekilde e, kentteki e, gönüllü müzisyenlerin destekleriyle biz yine de e, kentimizin müziğini halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz programlarımız çerçevesinde tabii ki.
Efendim geçenlerde e, biraz polemik oldu gerçi, e, Kürtçe e, yazarların e, yere konmuş e, sözleri sonra kaldırıldı. Onlar şu an e, şeyde e, işte asılmış vaziyette. Bu devam edecek mi? Bu etkinlik Kürtçe, Kürt şair ve yazarların sözleri falan devam edecek mi bu asılma işlemleri?
Ee, yani biz sadece Kürt e, yazarlarının sözleriyle ilgili bir çalışma değil bu. Bu bizim zaten e, Dil Şube Müdürlüğümüzün e, kurulduğu günden beri e, bu kentteki çok dilliliği savunan ve çok dillilikle birlikte bir kentte yaşayan halkın kendisini özgürce ifade edebileceği, özgürce anlatabileceği ve kendi dilini e, hak sahipliliği olarak her yerde görebileceği alanlarda biz bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bunu yere yapmak belki evet halkın tepkisiyle karşılaştık. E, haklılar bir yandan, işte alışkın olmadıkları bir e, belki yöntem, ancak bütün dünyada bunlar yapılıyor. Maalesef böyle bir tepkiselliğe neden oldu. E, tabii ki biz halkımızın değerlerini, halkımızın e, bize eleştirilerini, halkımızın bizden beklentilerini biz her zaman çok önemseyen bir yapıyız aynı zamanda. Dolayısıyla ama bu çalışmalar asla durmayacak. Ee, biz hem Kürtçeyi, hem Ermeniceyi, hem Süryaniceyi, Türkçeyi ve hatta e, bu burada bu dillerin çok daha fazlasını kullanabilecek e, halkın taleplerine biz her zaman e, açık bir şekilde biz e, halka geri götürmeye, onların sahibi olduğunu onlara hatırlatacak her yerde bu çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. E, ayın beşinde, beş Temmuz'da e, biz e, bizim ders verdiğimiz bir Ermenice grubumuz var. E, ders e, kendi dillerini burada eğitmen yokken, yani maalesef Diyarbakır'ı düşünün ki e, Ermenilerin en fazla yaşadığı kentlerden biriyken e, bir eğitmen bulamazken e, biz belediye olarak e, eğitmeni, eğitmeni, gönüllü eğitmenler sayesinde e, biz yirmi kişilik bir grubu e, Ermenice öğretmeye çalıştık. Ve biz ayın beşinde bunlara yönelik olarak bir merasimimiz de olacak.
Sertifika mı?
E, sertifika merasimimiz olacak. Ama aynı zamanda onların e, bu kültürün önemli bir parçasını hatırlatabilecek, bu dilin, bu kültürün e, burada e, niçin yaşatılması gerekiyorsa E, o halkın kendisini sahibi hissedebileceği bir programla da e, bunu yapmak istiyoruz. Ve biz bunları genelleş, genel olarak yani Kürtçenin bugüne kadar e, işte görmezlikten gelindiği alanlarda aslında bu halk neyi konuşuyorsa, e, yani biz Kürtçe'de söyleriz, tu çi dibêjî, tu wê dipêjî. Ee, yani biz bunu e, ne ile söylüyorsak, nasıl ifade ediyorsak kendi hayatımızda da görmeye hakkımız olduğunu düşünerek, bu halkın görmeye hakkı olduğunu düşünerek e, biz bu çalışmaları, dil çalışmalarımızı zaten e, sürdüreceğiz.
Çok harika. Turizmle alakalı bir şey sorayım ve sonlara geliyoruz. Turizmle alakalı bu sene gelen turist sayısı haberdarsınız muhtemelen. Mutlu ettiler mi sizi, mutlu etti mi bizi? Bu, bunun daha da fazlalaşması için Büyükşehir Belediyesi ve Daire Başkanlığınız bir şeyler yapar mı önümüzdeki dönem?
Yani biz turizm e, stratejisiyle ilgili olarak biz, biz çok ciddi bir çalışma sürdürüyoruz. Kentin birleşenleriyle birlikte. Bu hepimizin gündeminde aynı zamanda. Çünkü turizm e, artık dünyada hem bir e, istihdam alanı hem bir buluşma e, buluşmayı gerek buluşmayı sağlayan insanların, toplumların birbirlerini e, turizm sayesinde birbirlerine anlattıkları ve tanıttıkları bir e, etkileşim olarak gördüğümüzden dolayı e, biz bunu önemsiyoruz. Ancak bunun e, hakikaten doğru yapılmasına yönelik olarak da e, bizim hurafeden uzak, e, baskılamadan uzak, e, böyle e, işte popülizmden uzak ama gerçekten o etkiş, etkileşimi sağlayabilecek e, kentin kültür potansiyelini, kültürel miras değerlerini, kente gelenlerin binlerce yıllık geçmişinden bahsettiğimiz bir kentin bir e, panoramasını görebilecekleri, doğru düzgün görebilecekleri, sağlıklı görebilecekleri bir kent olabilmesi için bizim çok ciddi çalışmalarımız var.
Popülizmden uzak.
Elbette ki memnunuz buraya halkın yöneliminin olmasını. Biz bunları zaten daha da çoğaltmak, e, sebeplerini daha çoğaltmak için e, bizim de çok ciddi çalışmalarımız var. Kentin bileşenleriyle birlikte, işte e, bütün birleşenler yani kurumlarla birlikte yürüttüğümüz çalışmalarımız var. E, bu anlamda elbette ki bu çalışmalarımızı e, aralıksız sürdüreceğiz. E, işte bununla ilgili olarak zaten işte bizim mesela e, sonbaharda işte bir müzik festivali, e, bir e, film festivallerimiz olacak. E, işte tiyatro festivallerimiz olacak. E, kentin gündeminde sadece gelip e, surlarımızı görmekle beraber aynı zamanda kültürel değerlerimizi görebilecekleri e, rotaları da, hafıza rotaları, kültür rotalarını, rotalarını da e, hem oluşturup geliştirmek istiyoruz. E, buna yönelik olarak da zaten e, dediğim gibi başta da bizim hem stratejik planlamamızdaki kültürel e, çalışmalarımız hem de eklemeler yaparak geliş, genişletip büyütmeye çalıştığımız kültürel çalışmalarımız sürecek.
Çok kıymetli bir sohbet.
Sohbeti yaparken hep gözüm işte ağzı var diye dili yok Diyarbakır Kalesi. Sanırım bu Ahmet Arif'i anma mevzusu en son çalışmanız olsa gerek. Bunun hakkında da bir iki cümleyle kapatabiliriz.
Bizim e, sergi olarak en son diyelim. E, Ahmet Arif doksan sekiz yaşında ilk defa e, kendi memleketinde bütün e, üzerine yazdığı e, duygularının e, merkezinde e, bir anmayla biz e, anmaya çalıştık. Çünkü e, şöyle işte siz de gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmi yedi itibariyle e, seksen baskı yapmış kitabı. E, dünyada bütün olan bitenler olurken bile Ahmet Arif hep yaşayan ve bugünü, geçmişi, e, bütün yaşamıyla beraber bir e, e, edebiyatçı olarak e, toplumsal anlamda bir aydın misyonuyla sürdürmüş, sürdürebilmiş bir aydınken, mesela Kürtleri hep yazmışken Kürtlerin e, an, fazlaca e, anamadıkları bir yazarları olmuş. Evet. Biz e, tabii ki e, bu çalışmayı yaparken özellikle Ahmet Arif'in Kürt yönünü de, Kürtçe yönünü de, dünyalı olma, bir entelektüel olma yönünü de e, bir bütün olarak e, sergimizde işlemeye çalıştık. E, aynı zamanda bu bir müzeleştirme çalışması gibi bir çalışma. E, çünkü Ahmet Arif'in el yazmalarından tutalım, bütün malzeme ve materyaline kadar işte yaşamış olduğu bu süreç içerisinde e, kitaplarının baskı yapmış, bütün baskılarının e, o süreçlerinde yaşanılan e, olaylar ve olguları da anlatarak bir hafıza çalışması e, yaptık. Bu hafıza çalışması bizim açımızdan e, tabii ki e, aynı zamanda biz bu kente bir, bir şeyleri hatırlatmak istiyoruz. E, unutulmasın, yani kültür de unutulmasın, tarih de unutulmasın, e, daha güzel şeylerin olabilmesi için bu hepimiz için e, bir e, ilaç.
Şehrine gelmiş oldu Ahmet Arif bu vesile.
Kesinlikle. Ya burada anılıyordu, çok haklarını yememek gerekiyor. Yani çok yakın zamanda DİTAV'ın da öncülüğünde hem kendi müzesinde e, doğum gününe yönelik olarak anması yapıldı. Her sene anmaları yapıldı ama ilk defa mesela Ahmet Arif'in e, Kürt yönü de işlendi bu çalışmada. E, yazmış olduğu otuz üç kurşunun, yani Sivsegulle'nin e, Kürtçesinin daha iyi görülebildiği, çünkü yani Sivsegule otuz üç kurşun e, Ahmet Arif'in yarasıyken değil, bütün Kürt halkının yarası halen e, ve bunların tam da bugün bu, bu, bu süreçte bir barış e, ve bir yüzleşme sürecinin başlamış olduğunun umuduyla E, bunları aynı zamanda yeniden e, biz bir yüzleşebilmeliyiz ve bu toplum e, artık daha refah günlerde e, daha e, birbiriyle e, birbirini anlayabileceği, barış içerisinde yaş, birlikte yaşayabileceği e, çalışmalar aynı zamanda bunlar. Ahmet Arif bunun için e, yazdı, çizdi, bunun için yıllarını verdi ve çok mücadelesini verdi. Biz bir nebze olsun e, hakkını vermiş olmak için de olsa böyle bir çalışmayla e, hem onu hem geçmişi hem yaşanılan, yaşanılan dönemleri biz yeniden e, gündemimize koyup e, aslında bir sergiden ötesini yapmaya çalıştık.
Çok harika olmuş. Elinize sağlık. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin de bunların hepsini merak edip aynı zamanda halka e, taşıyabilmenin aracı olarak bu konuda e, çalışmalarımızı takip etme, ettiğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz.
Çok keyifli, dolu dolu bir kültür sanat sohbeti oldu. Ahmet Arif'ten bir bukleyle kapatmak isterdim ama kapatmıyorum. Biz gözlerimizi kapatalım. Her taraf cennet olsun.